Paket. Yani bildiğimiz kadarıyla bu paketin çıkarılma sebebi, bu iç güvenlik paketi dediğimiz şeyin çıkarılma sebebi bu 6-7 Ekim olayları, yani Kobani olayları üzerine bölgede bir kamu düzeni, kamu otoritesi, bir kamu güvenliğinin kalmamasıyla alakalıydı ve hani Molotof, yüzü kapalı olmak, işte demir bilye atmak gibi şeyler üzerinden yürüdü. Bir ikinci mesele de işte o Bingöl'deki hadisede arayamamak meselesinden çıktı. Yani paketin düzenlenme sebebi belli. Yani bir güvenlik açığını kapatmak. Şimdi hani normalde bu tür şeyler hep böyledir. Yani bir güvenlik sorunu ortaya çıktığında buna bir yasal düzenlemeyle kolluk güçleri kendi yetkilerinin artırılmasını isterler. Ama yani bürokrasinin, kolluk güçlerinin bu yetkilerini artırmak istemiş olmasına hemen birebir karşılık verilmesi gerekir mi? Bu metinde nasıl düzenlenmelidir? Yetkiler nasıl dağıtılmalıdır? Asıl meselenin tartışıldığı yer burası oluyor. Yoksa yani bence bir kere bunu netleştirelim. İkinci nokta, burada sadece polisin bir takım operasyonel şeyler yapabileceği, delil yerleştirebileceğini söyleyemeyiz. Aynı şekilde hani bu paralelle mücadele çerçevesinde gördük. Yargı daha da şeyini yapabilir. Yani yargı sanki hani hakime, savcıya böyle bir alan tanıdığında onun ihlal edilmeyeceğini, onun istismar edilmeyeceğini de söyleyemeyiz. Yani Türkiye'deki son dönemde yaşadığımız olaylar bize ne hani kolluk gücü için ne yargı için rahatlıkla kendimizi, sırtımızı sağlam dayayabileceğimiz bir ortam oluşturdu. Dolayısıyla yani işin bence bir o tarafı da var. Yani hani bunu da görmek lazım.
Ama onu evet, neyse sözünü tamamla.
Buradan yola çıkarak tabii ki yani ben de yani bu pakete yapılan eleştiriler çerçevesinde meselenin kayıt dışına gitmesi dedin. 24 saat 48 saat meselesi özellikle bu tür konularda bunların belki genel kurulda toparlanabileceği kanaatindeyim. Ama şu ikilemi çözmek kolay değil. Yani bir özgürlükle güvenlik arasındaki ikilemin Türkiye gibi ülkelerde sıklıkla ihlal edilebildiği bir şeyde yaşıyoruz, ortamda yaşıyoruz. Yani bunu sadece iktidarlar yapmıyor. Aynı zamanda bakıyorsunuz sokak eylemleriyle Türkiye'de ciddi bir istikrar sorunu ortaya çıkabiliyor. Şimdi aynı şekilde Türkiye'nin bir geçiş güzergahı olduğunu düşünürsek, yani yabancı savaşçılarından narkotiğinden bilmem neresine kadar, yani bu tür güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Fakat bunların hukuk devleti ilkesi çerçevesi içerisinde alınması gerekiyor. Ben bu ikilemin, özgürlükle güvenlik arasında ikilemin şimdi Avrupa'nın da başında olduğu kanaatindeyim. Yani onlar da şimdi güvenlikle ilgili önlemler almak durumundalar ama 8 yaşındaki çocuğu da tutup niye bayrakla ilgili bir şeyde bulundun diye onu tutup şey yapabiliyorlar, sorgulayabiliyorlar. Yani bu her devlet için, her kamu otoritesi için güvenliği ben sağlamlaştırayım dediğinde otomatikman özgürlükle bir gerilim ortaya çıkıyor. Bunu nasıl yöneteceğimiz meselesi bence önemli ve bu yapılan eleştiriler çerçevesinde de yani genel kurulda bunu tekrardan gözden geçirmesi.